Merhaba arkadaşlar. Sizinle bu bölümde birlikte bilimsel bir hesap makinesi yapacağız. Bunun için Tkinter'ı kullanacağız. Ee, Tkinter'la bunu aynı zamanda Math class'ını da ekleyerek bir hesap makinesi oluşturmuş olacağız. Tkinter'ı kullanmaya başlamadan önce tabi her zamanki gibi Tkinter'ımızı import ediyoruz. Sonra Math class'ımızı import ediyoruz. <clears throat> Bir de root olarak T K'yı tanımlıyoruz. Root'umuzun title'ında hesap makinesi diye tanımladıktan sonra alt tarafta butonlarımızı döşemeye başlayabiliriz. İlk başta butonlarımızı döşerken ben kolaylık olsun diye tek tek yazmayalım diye şu şekilde bir array'e yazacağım bunları. Array'imde A C olacak. Sonra karekök olacak. Bu işareti bulacağım şimdi. Ben klavyede nasıl yapılıyor bilmiyorum. O yüzden yapmıyorum. Yüzde olacak. Sonra yüzdeden sonra bölü olacak. Sonra yedi. Sonra sekiz. Sonra dokuz. Sonra yıldız yani çarpma. Sonra dört. Sonra beş. Sonra altı. Ondan sonra eksi. Sonradan bir, iki, üç, dört, dört dedik. Sıralamaya kaptırdık kendimizi. Bunlar da şu şekilde boşluk işareti, sonra nokta işareti, ondan sonra tekrar boşluk işareti. En ortada noktamız olsun diye. Butonlarımızı yaptıktan sonra burada <clears throat> bir buton sayacı kurmamız lazım. Buttons list traversal counter eşittir sıfıra ekledik. For i in range üç ile sekiz arası bir range'de belirledim. Ondan sonra for j dedim.
In range bu da sıfır ile dört arası. Ondan sonra bir fonksiyon oluşturacağız. Create buton olsun bu fonksiyonumuzun adı. Çünkü buton oluşturacak. Eninde sonunda buttons buradan <clears throat> buttons list counter yanında i yanında j olarak gönderelim. Sonra buttons list universal counter'da şu şekilde artı eşittir bir diyerek arttıralım. Bizim oluşturmamız gereken şey fonksiyon def create button. Şöyle yaptık mı? Create butonda ne olacak? Yani butonların hepsini <clears throat> for each'te uğraşmadan döndürüp e, yazdırabilmemizi sağlayan bir fonksiyon olacak. Bu fonksiyon buton döndürecek. Butonumuz root elementine dahil olacak. E, fontumuz nasıl olsun? Ben hmm, Arial kullanacağım. Arial'in A'sı büyük. Yanında bu on beş font size olsun. Bir de bold olsun. Sonra bunları verdikten sonra padding x, yani yukarıdan olan şey, yataydan olan padding değerimiz on altı olsun. Padding y değerimiz de aynı şekilde on altı olsun ki kare gözüksün tuşlarımız. Bundan sonra textimiz ise string olarak aldığımız txt olsun. T X T'yi tabi burada bizim gönderdiğimizde almamız lazım. X ve Y'leri de şu şekilde alalım. Bu X ve Y'leri ne için aldık? Tabii ki de grid'de yerleştirebilmek için. Burada text'i belirledikten sonra bir dakika. Burada bir hatamız var. Şunu şöyle giderelim. Reformat file. Tamam. Height. Bunların hepsi iki. Width'imiz dokuz olsun. Grid. Grid yapısında hmm, row'umuz gelen x değeri, column'umuz gelen y değeri, sticky değerimiz sticky değerimiz ise e değeri olsun. Şu an bunları yaptıktan sonra main loop'ta şeyi çalıştıralım. Bir bakalım. Durumumuz nasıl? Şunu şöyle alalım. Şöyle düzgünce yerleştirmemiz olsun bu şekilde.
Root main loop diyelim. Şu şekilde neymiş? Reformat file <clears throat> dedikten sonra şöyle bir run diyelim. List index out of range dedik. Bakalım. Buttons içerisindeki buton list traversal counter i'yi gönderdik. J'yi gönderdik. Her seferinde de illa bunu bu şekilde mi yapacağız? List traversal counter artı bir olarak ekleyelim. <clears throat> Burada yanlış olan taraf ne? üç ile sekiz, sıfır ile dört. Tamam. Bunlar doğru. Bakalım. List index out of range dedik yine. Bundan dolayı out of range yiyoruz. Neden acaba? Sayılar doğru mu? bir, iki, üç, dört, dörde üç olması lazım. Yok, dörde dört bir şey olması lazım sanırım. Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on beş, on altı. Evet. Şurada bir tanemiz şu şekilde eksik olmuş. Bazen gözden kaçabilir. Tekrar çalıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi butonlarımız ortaya çıktı. Nokta işaretimiz, artı, çarpı, yüzdelik hepsi burada. Şimdi bunlarla bizim ne yapmamız lazım? Bir tane de şeyimiz lazım. Bu işlemlerin geleceği taraf, yani yazılan kısım. Onu nasıl yapabiliriz? Answer entry label diye ekleyebiliriz. Bu label'ımız neye tanımlı olsun? String var olarak ilk başta bir tanımlayalım. Bir de bunları değiştirebileceğimiz şeyler lazım. Answer variable global olarak tanımlanan, bu böyle olsun. Bir de sadece içeride kullanacağımız answer label for square root. Bu da böyle şey olarak tanımlayalım. String varımızı tanımladık. Sonra label olarak root'a bunu append edelim. Fontumuz yine Arial.
Şöyle yapmamız lazım. Fontumuz yine Arial. Bu yirmi beş bold bold. Ee, başka bir şey gerek yok. <clears throat> Text variable olarak answer entry level gönderelim. Başka sonra justify, yani sürekli soldan başlasın. Left olarak ekleyelim. Sonra height'imiz iki olsun. Width'imiz ise yedi olsun. Bunu grid'le yerleştirelim. Column span dört ipadx, yani içeride verdiği padding yüz yirmi verelim. Bundan sonra ne var? Bir de final olarak answer final label var. Bu da string var olacak. Hmm. The label root'a append olacak. Bu en sonunda göstereceğimiz değer eşitlik değeri. Yani eşittire bastıktan sonra gelecek değer. Bunu da şu şekilde root'a eşitledikten sonra fontumuz yine Arial olsun. Yine ben eşittir unuttum. Arial olsun. Arial olsun. Şu şekilde yirmi beş ve bold'u gönderelim. Yanında başka ne gönderebiliriz? Text variable'ı unutmayalım. Answer final label. Aynen. Bunu gönderdik. Justify bunu da left'ten başlayacak. Sonra bunu da height'i iki olacak. Width'i de yedi olacak. Sonra grid olarak bunu da ekleyelim. Bunun column column span dört iPad X yüz yirmi, yani intelligent padding. Bu da yüz yirmi. Şu an bir çalıştıralım tekrardan. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi iki tane değer kısmımız geldi. Bunların içerisine biz verileri push edeceğiz. Yani veriyi set ettiğimizde bunlar değişmiş olacak. Biz şimdi ilk başta bu answer label'ı değiştirecek fonksiyonu yazalım. Def change answer label. Entry'yi alacak. Entry'yi aldıktan sonra globalden şeyleri çekecek. Answer variable globale. Sonra da answer label global for root, root olanı çekecek. Bunları çektikten sonra answer variable globale answer variable global artı string olarak entry ile toplayacak. Answer variable square root answer variable globale eşitlenecek. Sonra answer entry label burada set olup answer variable globale set olacak. Bu böylece şeyi değiştirmiş olduk. E, bunları değiştirdik. Bunu bir de temizleme kısmı var. Yani eşittir işaretinde vesaire. Değiştirme kısmı, yani silme kısmı için ise clear olarak ekleyelim. Clear answer label olarak answer entry label. Sonradan karışmasın. Bu bir şey almayacak. Çünkü gerek yok. Answer variable global global answer variable for square root. Bunları aldı. Ondan sonra answer square root'u eşittir yapıp answer variable global yaptık. Bundan sonra answer variable globali variable globali boş eşitledik. Pardon. Sonra answer variable entry label'ı set edip answer variable global yaptık. Böylece ekranımızı sıfırlamış olduk. Bu square root'u biz şeyler için kullanıyoruz. Temp, temp olarak yani. Şimdi bize ne lazım? Hmm. Hepsini temizleyecek A C tuşunun çalışacağı bir sistem lazım sanırım. Değil mi? Aynen öyle sanırım. O zaman bir tane all clear diye bir tane şey yapalım. Def all clear. A'sı küçük olsun. Clear. Fonksiyon da bir değer almayacak. Bunda da aynı şekilde ya da yeniden yazalım. Elimizden şey yapmaz ya. Answer variable global alacak. Global answer label for square root. Bunu aldık. Answer variable global'i burada sıfır eşitledik. Sonra answer bunu da sıfır eşitledik. Sonra answer entry label burada set edip boşa. Ondan sonra answer final label'ı da şu şekilde set edip boşluğa A C'mizde hazırlamış olduk. A C'yi hazırladık. Onu hazırladık. Şimdi bize ne lazım? Answer'ı çıkartacak fonksiyonumuz lazım. Peki. Def evaluate answer dediğimiz bir fonksiyonumuz olsun. Yani sistemi şey yapan global answer variable global olarak bir şeyimizi çağıralım. Bunu try'a alalım. Eval diye içine answer variable global'i bir sokalım. Soktuktan sonra evaluated value answer variable global diye str içinde bakalım. Eval answer variable global. Burada buna yaptıktan sonra clear answer entry label, answer final label, set deyip evaluated olarak evaluated olarak seçiyoruz. Except kısmında value error çıkabilir. Syntax error çıkabilir. Type error çıkabilir. Zero division error çıkabilir. Bakalım. Bunlar da clear answer, answer final label. Bunu da şu şekilde error diyebiliriz. Ama set ile tabii ki. Bunları yaptık. Şimdi bize ne lazım? Bir de square root, yani üst kısmı çalıştıracak fonksiyon lazım. Def evaluate evaluate square root dersek bu da bir değer almıyor. Globalden answer variable globali çekiyor. Globalden answer square root'u çekiyor. Şu şekilde. Bu da try içerisinde yazacağız. Answer dedik. Matematik class'ının içerisinde secret olarak eval str answer variable square root tabi label for square root çalıştırdık. Clear answer entry label, answer final label, set square answer olarak buraya belirledik. Except'lerini yazıyoruz yine. Bunda da value error gelebilir. Syntax error gelebilir. Type error gelebilir. Bir de zero division, yani sıfıra bölünme error'u gelebilir. Böyle durumda clear answer entry label, answer final label'ı da set edip burada error olarak döndürelim. Şimdi bunları yaptık. Sonunda ne gerekiyor? Bunları tabii ki tanımlamamız gerekiyor. Peki tanımlamayı nasıl yapacağız?
<clears throat> Tanımlamayı ilk başta create butonda bizim command'ımız gerekiyor. Burada gelip şu şekilde command diyoruz. Command'ın içerisinde lambda olarak daha önce kullandık biliyorsunuz. Change entry entry label. Burada da neyi gönderelim? T X T'yi gönderelim. Şu şekilde kalsın. Şuraya alalım. Hatamızı göstermesin. Change label. Bakalım. File. Tamam. Şu şekilde tanımlamış olduk. Ya da şu şekilde indir. Şunu şu şekilde, şunu da şu şekilde, şunu da şu şekilde indirelim. Bunlar böyle kalsın. Bunu yaptıktan sonra bir çalıştıralım. Bir duruma bir bakalım. sekiz bölü dokuz eşittir. Ama herhangi bir eşittir işlemi de yok. Eşittir işlemimiz yok. O zaman benim <clears throat> alt tarafta bunları eklemem lazım tekrardan. For'un iç dışında tekrar buton root diyeceğim. Root dedikten sonra font yine Arial olacak. Ben burada sürekli eşittir unutuyorum. Arial olacak. Font size yani on beş, bold olacak. Ondan sonra ne ekleyebiliriz? Padding X on altı, padding Y on altı, text eşittir. Burada ilk ekleyeceğimizin karekök. Şurada karekök işareti diye yazayım. İnternetten bulayım. Kök işareti yazalım. Şöyle yapalım. Buraya bunu yapıştıralım. Yukarıdakini de aynı şekilde değiştirelim. Karekök işaretimizi yapmış olduk böylece. Text'ine karekök ekledik. Bunun bir de command'ı var. Boş bırakalım yalnız. Command'ı var. Command'ı <clears throat> eşittir lambda, bu da lambda olması çünkü her seferinde değişikliklerden etkilensin diye. Evaluate square root olarak bunu göndereceğiz. <clears throat> Ekrandaki şeyi evaluasyon yapsın diye, çünkü herhangi bir şey göndermiyoruz. Buton root font, aynısını ben bir çıkartayım hatta şöyle.
Ama bunun grid'i var. Onu unutmadan, yerleştirmeden direkt şey yapmayalım. Row eşittir üç, column eşittir bir, sticky eşittir E. Şöyle yapalım. Bu sıradaki işaretimiz e, şeyin yanındaki A C. Şu şekilde A C. A C'miz neydi? All clear. All clear. Fonksiyonunu çalıştıracak. All clear çalıştırırken üç, sıfır tabi şeyin yanında olacak. Bu da sticky'si E olabilir. A C'den sonra neyimiz var? Ee, sıfır işaretimiz var. Evet. Hmm, sıfırımız var. Text'imiz sıfır. Bu da change. Bu da sıfır gönderecek. Change answer entry label tabi. Change answer label değiştirecek. Bu nerede olacak? yedi en aşağıda olacak. Column'ı sıfır, sticky'si E olacak. Bir tane bizim eşittir'e ihtiyacımız var ki soruları çözsün. Eşittirimiz de evaluate answer olacak. Bu bir değer almıyor. Bu üçüncü column'da sticky'si de E. Tekrar bir çalıştırırsak bir bakalım. Hmm. Böyle birazcık garip oldu. Çünkü bunların şeyleri daha farklı. Burada bunun height'ini belirlememiz lazım. Kısaca. Height eşittir iki, diğerlerinin width'i de eşittir dokuz idi. Şu şekilde. Alalım. Aldım. Aldım. Boş bırak. Boş bırak. Boş bırak şeklinde yaptım. Tekrar bir çalıştıralım. Şu an hepsi gördüğünüz gibi yerlerine oturmuş oldu. O zaman dokuzun karekökü kaçtır? üç. Sıfırlayalım. O zaman kırk altı artı artı elli iki eşittir doksan sekiz. A C mesela yüz yirmi ikinin karekökü kaç? on bir virgül bilmem kaç. E, yediyi modunu alırsak yedi ikiye bölümünden kalan, pardon, yedinin ikiye bölümünden kalan bir olması lazım. bir. Gördüğünüz gibi bu dersimiz de bu kadardı. Hesap makinesini yapmış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.